Arkadaşlar ben Ramazan.
Ben Efe.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın bilmem kaçıncı bölümüyle sizlerleyiz.
3.
Arkadaşlar biliyorsunuz bir haftadır video atamadım. Yani 5 gündür video atamadım. Çünkü arkadaşlar hafta içleri okulum olduğu için bana tablet telefonu yasak oluyor yani. Oyun oynamak yasak oluyor. Ondan dolayı size video çekemiyorum. Ramazan bayramında gelecek videolar. Bir de sadece mesela bu hafta 2 gün çekeceğiz. Yani bir cuma çekiyoruz. Cuma başlıyor benim oyun iznim. Cuma lan bu niye çıkıp duruyor? Cuma çıkıyor. Cuma çekiyorum. Cuma akşam. Cumartesi sabah, yani bugün 2 tane video çekemeyiz. Bugün bir tane çekeceğiz. Yarın bir tane daha yarın 2 tane çekeriz. Ondan sonra yarın 2 tane çeker miyiz onu da bilmiyorum. Neyse. Bugünün ne yapacağımızı anlatalım. Bugün şu ekinlerimizi çoğaltacağız. Sonra çiçek toplayacağız. Ağaç yapacağız. Şey yapmayı düşünüyorum.
Ne?
Bir sürü yani yemek toplamayı da düşünüyorum. Şu havayı bir düzeltelim.
Bende bayağı var.
Şu şeyi bir düzeltelim. Efe ben şu ekinleri toplayacağım.
Hı hı.
Sen de yaparsın ne yapacaksın.
Tamam.
Benim ne oldu lan? Heh. Bir dakika benim şurada.
İstersen ben toplayayım ekimleri.
Yok sen yemek topla.
Bende bayağı yemek var zaten. Gerek yok.
Hayır var, gerek var. Benim çapam nerede? Çapamı alıyorum.
Ben söyleyeyim yemeklerimi. 10 tane koyun eti, 6 tane domuz eti, 2 tane ama 6 tane inek eti, 2 tane de domuz eti.
Hayır on hiç yetmez. Hiç yetmez bize.
Tamam, tavuk falan öldüreyim.
Şimdi bir böyle, sonra bir böyle, bir böyle, bir böyle,
Gel gel gel. Tavuk yapalım mı? Tavuk evcilleştirebilir mi?
bir böyle. Tavuk evcilleştirmeyelim. Arkadaşlar tavuk evcilleştirmeye gerek yok bence. Evet bu kadar.
Bence var. Çünkü yumurtasını alırız, pişiriveririz.
Buraya böyle, buraya böyle, buraya böyle, buraya böyle, buraya böyle, buraya böyle.
Gel lan buraya. İnek kardeş bir daha bunu.
Yani bayağı 14 tane oldu.
<clears throat> Herhalde yeter şimdi.
Şeyden ikişer ikişer mi veriyor?
2 tane tavuk, 7 tane inek eti, 10 tane koyun eti, 2 tane domuz eti.
Ondan da birer veriyormuş da. Yok. Üçer üçer veriyor galiba. Galiba üçer üçer veriyor. Şunları ekelim.
Ben size bir koyayım.
Şunları hemen ekeyim. Efe 19 tane samanımız oldu. Arkadaşlar bu havada da bugün şey yapacağız.
İnek alırız. Koyun alırız.
Hatta 20 tane. Bugün ne yapıyoruz Efe? Evin ikinci katını yapıyoruz.
Tamam. Odun toplayayım o zaman.
Dediğim gibi bugün evin ikinci katını yapacağız. Bayağı odun topla.
Ağaçlar yakılmış ki ben nereden toplayayım?
Ben de toplayacağım. Bul ormanlık alana falan git. Ben de başka yere gideceğim zaten.
Tamam.
Oradan toplayacağım.
Yanına ışınlarsın sen beni.
Işınlan gelirsen. Çok uzaklaşma sen de. Şimdi arkadaşlar bizim gerekli eşyalarımız, gereksiz eşyalarımızı koyalım. Şunları koyalım.
Ağaçlar yakılmış yemin ediyorum Allah.
Şunu da koyalım. Tamam. Ben de toplam 31 tane. Her videoda 31 olmaz ya. Neyse 31 tane şeyim var. Şuraya şimdi gidelim. Şöyle.
Ben gittim bile.
Arkadaşlar ben başka bir ağaçlık alan bulmaya gideceğim de. Ağaçlık alan yok. Yok.
Benim yanımda var.
Yani ağaçlık alan bulmak çok zor. Yani düzlük yer olduğu için ağaçlık alan yer olmuyor. Şimdi burada bir tane ağaç var. Bunu kırayım ben. Kırılmamış. Ya bir tanesi kırılmış. Sadece bir tanesi kırılmış bu ağacın.
Beyaz siyah fark eder mi?
Yok etmez. Arkadaşlar bu arada biz bunları yaparken siz de aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. 20 abone yolunda ilerliyoruz. 15 abone olduk. Sizin amacımız 20 abone olmak. İnşallah oluruz diyorum. Ve devam edelim. Buraya şöyle koyacağım zaten. Koyacağım zaten onu. Şimdi buradan. Şimdi burada. Arkadaşlar ben şu aşağıda şu ileride çok güzel bir yer buldum.
<coughs>
Efe bu arada siyah beyaz fark etmiyor.
Tamam. Allah Allah. Oyunun herhalde bir sıkıntısı var.
Niye? Efe sen birazcık yaklaş, sesin gelmiyor.
Tamam. Arkadaşlar oyunun bir sıkıntısı var.
Arkadaşlar bu arada tam gün veremeyeceğim ama Efe ile de videolarımız gidecek. Tek başlayacağım. Çünkü Efe gidecek. Sıkıntı orada, tek video çekeceğim. Dövüş katıldı yine. Bu ne?
Uy, mermi yaptım ilk defa arkadaşlar.
Şunu atıyoruz. Niye gitmiyor? Neyse arkadaşlar şu ağaç güzel. Ben kocaman. Ben bunu kırayım. Bunu böyle, bunu böyle.
Adam benim dibimde, Allah Allah. Dibimde ağaç duruyor. Benim ormanlık alanım burası ha.
Adam atılmıyor ki.
Benim ormanlık alanım.
Dünya. Arkadaşlar adam dünyaları atamıyorum. Sütü.
Şöyle geliyorum. Basıyorum. Atılmıyor. Neden atılmadığını ben de çözemedim.
Çünkü benim o.
Hayır, seninle alakası yok. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Ayarlara geleceğim. Nasıl Twitch'e geleceğim. Bütün her şeyi kapatacağım ben. Hiçbir şey yapamaz. Sadece öyle şey yapar. Bir de şuradan bir de atmayı deneyeceğim. Atılmayacak. Sadece bizim yanımıza gelecek. Hiçbir şey yapamaz. Kapıları bile açamaz.
Sadece biz açabiliriz. Değil mi?
Attık sonunda.
Bir daha ayırmaz. <coughs> Lan ben gidiyorum.
Şu omlet bulamıyorum. Omlet de yok olmuş. Şurada mı? Değil. Nereden? Şu olmuş. Şunları bir kapatayım. Arkadaşlar. Ya yine kim katılıyor ya? Yine biri katılıyor.
City 10.
Yine site 3. Yine hepsi kapalı. Görünme. Evet, benim şu an tam 34 tane ağacım var.
Bir dakika.
Arttı şu an.
Benim 18 bir de 13 tane var.
Benim 36 oldu.
<coughs> Benim vallahi 20'yi geçecek herhalde.
Benim 36 oldu.
Benim 20'yi geçti herhalde.
Arkadaşlar oyun bug'a mı girdi, ne oldu anlamadım hiçbir şey.
20'yi geçti benim.
Bug'a mı? Bak.
Benim 13 bir de 21 oldu. Oh, oh.
Bir git lan sen de, git git git.
Ne diyorsun ya? Ciddi 3'üne bak.
Şunu döveceğim.
Öldür.
Kaçıyor bir de. Kaçıyor namussuz, kaçıyor. Nereye kaçıyorsun lan?
Öldür. Öldür.
Nereye kaçıyorsun?
Öldür.
O sen misin?
Hayır, ben değilim.
Neyse, namussuz yoktu, gitti zaten, bir daha da gelemez.
<laughs>
Senin 20'ye geçtiyse benim kaç?
Uy, elma elma.
Benim 31.
Arkadaşlar ağaçlar çok şanslı.
Efe eve gidelim, akşam oraya yatalım.
Tamam. Ev kaybolmuş. Allah. Ağacın üstünde ağaç diksek ne olur?
Hiçbir şey. Ağacın üstüne dikemezsin çünkü toprak yok. Ağacın üstüne toprak koysan dikebilirsin.
Allah Allah.
Çok hızlı akşam oluyor. Efe şu koyunları kellesini kes.
Tamam kellesi.
3 tane koyun var orada.
3 değil. Yanma. Ben senin yanlarına gası vuramam ben.
Odunları da at bana.
Tamam bekle.
Şunları da alalım.
Geliyorum.
Şurada dönüştürelim bunları da.
Ya keşke arkadaşlar eğer yapabilsek. Yani. Değil mi?
Böyle.
Yürü git lan.
At hepsini. Gir içeri. At hepsini.
Tamam. Orası 1, orası 2.
Bunları da dönüştürelim.
1, 2. Yaptım.
Sen yat. Şimdi böyle. Arkadaşlar bayağı oldu. İkinci katı yeter de artar bile.
Hadi.
Ben üstümdekileri çıkarmadan yatayım.
Yat.
Yakınlaş bana.
Tamam. Şimdi kalktık.
Sabah oldu. Hemen ikinci kata başlayalım. Aha ilk merdiven belirleyelim. Merdiven şurası olsun. Ama ilk çatıya gidelim. Çatı yapmaya. Yağmur yağıyor, bu ne ya? Neyse. Şuradan şey yapalım.
Yağmur kapat. Bak bence şu fırınlardan 2-3 tanesini.
Bir karışma, bir karışma, bir yapalım bir.
Tamam ben de geliyorum.
Şuradan bir başlayayım ben.
Odun biraz bana atsa ben de yapayım.
Yok sen yardım etme. Sen git adam Ayşe'yi öldür. Ağaç kas.
Ağaç kazmamıza gerek yok. 1 milyar tane ağacımız var.
Yetmeyebilir belki, ne biliyorsun? Yanıma gelecek misin bu sene?
Efendim?
Yanıma gelecek, yaklaşacak mısın? Sesin gelmiyor diyorum, anlamıyor ya.
Tamam.
Sesi gelmiyor arkadaşlar, anlamıyor.
<clears throat> Bak sen atına da başlarma ha.
Efe 4 tane önümde. Yok 4 tane demiş. Önümde 2 tane koyun duruyor. Evin önünde.
Biliyoruz.
Öldür o zaman. Niye boş boş duruyor?
2 diyor. 2 tane 2.
Ben ne dedim? 4 mü dedim?
Şansa bak oldu.
Kaç tane çıkacaktı?
10.
Allah Allah.
10 tane.
Arkadaşlar ev çok karışık oldu. <laughs> Yarısı beyaz.
Ay yok barışık olsun.
Yarısı beyaz.
Barışsın.
Yarısı şey.
Beyaz.
İkinci kat benim olduğu için burayı birazcık kendim.
Üçüncü katta yaparız.
Hayır, üçüncü kat yapmayacağız.
Odun yeterse. E o zaman sen ikinci katta mı yaşayacaksın abi?
Evet.
Öyle bir şey yok.
Var.
İkinci kata eşyalar koyacağız. İkimiz de yaşayabiliriz.
Hayır, ikinci kat. Tamam, sen alt katta yaşayacaksın.
Hayır, ikimiz de ikinci katta yaşayabiliriz.
Hayır. Yaşamayacaksın.
İstiyorsan git kendi evini kur. Ama benden çok uzak. Allah Allah. Ben ikinci katta yaşayacağım, anladın mı? Evin sahibi benim. Seninle konuşuyorum. Arkadaşlar o kadar karışık yapıyorum ki. Bir desen gibi bir şey oldu resmen artık. Efe odun yetmeyecek. Acil odun topla.
Neredeydi o yer? O yer yok olmuş.
Bul o zaman.
Sanki kolay, Allah Allah.
Kolay.
Ne hele?
Adamın da baltası yok. Ağaç kırmaya gidiyor. Anana düştüm.
İnekleri gösteririz. Akşama fincan pişiririz.
Şimdi tekrardan yukarı çıkacağız.
Oyun bozuk. Allah Allah.
Bir de şuraya bir sürü şey harcayacağız.
Şunları toplayalım, eve götürelim.
Şunları şöyle, şunları şöyle, şunları şöyle.
Abi çok güzel çiçekler bu verdim.
Arkadaşlar burada Freddy 5 gelemeyebilir. Çok arkadaşlar geçilmiyor, bir denedim, çok zor. Ondan ne gelebilir? FIFA atarız değil mi? FIFA. FIFA oynarız. FIFA oynarız.
Oğlum.
Ama ben tek oynayabilirim. Efe yükleyemediği için oynayamaz. Değil mi?
Hı.
Ama ben tek çekebilirim. Yani gen şey kasacağız.
Ne?
Yani hani arkadaşlar level geçiyoruz, antrenman veriyor mesela ya da maç yapıyoruz. Bir şeyler veriyor ya. Onlardan yaparız.
Brawl Stars
Bayağı. Brawl Stars'ta. Başlar mıyız bilmiyorum. Yani bunu çekemeyiz yarın.
yarın çekebiliriz.
Yarın arkadaşlar full, yani bu hafta sonu full Minecraft gelecek. Full Minecraft gelecek. Yani full Minecraft gelecek. Şimdi şuraya şöyle. Efe odun yetecek gibi duruyor. <laughs> Ama toplu toplu yetmeyecek. 1.64'lük çatıya yetmez ki. Yetmez yani. Efe, biz iskelemizde hiç gezdik mi?
Ne? İskele ne?
Ben yapmıştım ya. İkinci şey.
Ne?
İkinci bölüm yapmıştım. Hatırlıyorsam arkadaşlar bu üçüncü bölüm galiba.
Evet, üçüncü. Ne olmuş?
Şimdi buraya böyle yapıyorum.
Allah Allah.
Arkadaşlar GTA San Andreas çekmek isterdim.
Ama bilgisayar yok.
Tabii. Ya bilgisayar var ama şey mesela ben tableti yükleyecektim. Tablet kaldırmıyor arkadaşlar. Yükleyebilirim ama kaldırmıyor. Telefona hiç denemedim. Ama telefona da yüklenmez büyük ihtimal. Şimdi buraya böyle. Buraya böyle. Şuraya şöyle. Topluyor mu aç?
Hayır.
Tamam. Şuradan.
Yeter herhalde bu kadar ya.
Kaç tane topladın ki?
Buna da
Oo yeter yeter. Arkadaşlar ben şu çatıyı bitireyim geleyim.
Tamam.
Arkadaşlar ikinci katta bitirdik. Merdivene bile döşedim yani. Şimdi inşallah kömürüm vardı diye düşünüyorum.
Abi.
Vardı en son.
Abi.
Kömür yak. Çok güzel.
Odun var mı?
Odunum vardı.
Atabilir misin?
Atarım da bir dakika. Ha kömür buradaymış. Ne kömür arıyorum. Vardı aslında da. Nereye koydum diye şey yapıyorum. Çubuk alalım. Şimdi dur bir dakika.
Ne yapacağım?
Çubuk. Meşale yapacağım. Aslında 8 tane meşale varmış ama o bana yetmez, birazcık daha yapalım. Başka var mı? Yok galiba. Neyse yapalım. Efe kapıyı niye açık koyuyorsun?
<laughs>
Bu kadar yeter bence.
Odunu at, odunu.
Bir dakika ben üst kata ışıkları döşeyim, sonra
Odunu at ne? Odunu.
eşyalarımı toplayıp gideceğim.
Odunu, odunu, odunu. Odunu at.
Bir çekil.
Odunu at.
Bizim diğer bölüm arkadaşlar kömür toplamaya gideceğiz. Demir de kasacağız. Kömür de toplayacağız. Evet sen şunları al.
Odunu at.
Odunu mu? Al.
<clears throat> Ya ben senin oduna başlayacağım ya. Yetmeyecek.
Ne yapalım?
Ama benim bir taktiğim var.
Ne yapalım?
Çok güzel. Odun bitmiyor taktikle. Taktikle odun bitmiyor. Taktik çok güzel. Yani.
Arkadaşlar ben full ışık yapacağım. Şuralarda. Yeter ya diye, yeter diye düşünüyorum.
Şimdi benim yerimi topladım.
Hemen ben odunu topluyorum.
Şuradan şöyle.
Sabah yapabilir misin? Ya da yağmur durdu.
Yapamam, yat. Yat.
Sabah yaptım çok.
Akşamsa yat. Evet arkadaşlar, oldu. Şimdi ben eşyalarımı toplamıyorum. Çanta chest'imi kıracağım. Ama ilk uyuyalım. Sabah olsun, chest'imizi alalım. Şey yapalım. <laughs> Ve gerekli şeylerimi şey yapacağım. İlk şunu alayım. Kıralım bunu. Şundan kırsak daha mantıklı. Oh. Bunları aldık. Şunları da alayım. Bunları şuna kırıyoruz. Hadi görüşürüz.
Nereye?
Yukarı kata gidiyorum ben. <laughs>
Git. <laughs>
Şuraya koyayım. Chest'leri. Ben bayağı çok chest yapacağım zaten. Bir eşyaları bir koyalım. Bütün eşyalarımızı bir koyalım.
16 tane demirim var.
Bir boşaltalım.
Ne? Her yer benim eşyalarda.
Şunları da var.
Hadi bir şey yapalım.
Ben eşyaları bir toplayalım. Şunlar kalsın. Bunu da şuraya koyalım arkadaşlar. Bunlar da şöyle. Çok güzel oldu böyle. Hemen böyle dursun. Bir tane daha yaparız zaten. Şimdi birazcık taş kasalım. Attım mı lan şey? Elimdeymiş. Şimdi taş kasmaya gidelim. Bayağı bir taş kasalım. Şunu şöyle yapayım. Direkt yere iniş yapacağız. Da
Crafting bir de almış, Allah Allah.
bir tane merdiven vardı.
Buradaki benim. Bu benim craftingim.
Aha, yumurta buldum. Fırlatalım. Puh.
Bir şey çıkmadı.
Denize fırlattım çünkü. Efe beslemiş herhalde.
Neye?
Şeyleri, tavukları. Da.
Yok. Beslemedim.
Maden nerede abiyim?
Maden bulamayan abicim.
Neyse ben direkt yeri kayacağım. Yere kazacağım.
Tamam.
Şimdi balta yapalım. Çubuk yok.
Oh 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 oh. Kasıyoruz, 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 kasıyoruz.
Hı, tamam. <clears throat> Tamam. Şimdi arkadaşlar bunları biliriz. Şimdi bir demir kılıç yapıyoruz.
Lan.
Ne oldu?
Benim geldiğim yere gelme.
Şimdi bir demir kılıç yapıyoruz. Şimdi bir demir kılıç.
Ağzını kırayım, crafting yok, crafting yok, crafting yok. Neyse boşver.
Tamam. Şimdi bir de kazma,
Bunları boşverelim, aşağı inelim.
çapa,
Şimdi bunları bir kasalım.
balta, kürek.
Şunlar demir değil arkadaşlar. Bunlar başka bir şey. Şimdi buradan buraya çıkalım. Orası karanlıkmış. Şuradan gideceğiz. Burada da demir gördüm. Hem de bayağı gördüm.
Ha ben de madene gideceğim.
Sakın Efe, ben ışınlanacağım şimdi.
Ya ben de başka madene gideceğim.
Bir dakika geliyorum ben.
<clears throat> Işınla. Bana ne?
Bak geldim. 12 tane şey kasıp geldik.
Ne?
Demir. Şeyi bulamadım.
Bana. Ne?
Kömür bulamadım.
Işın.
Kömür artık survival'da o kadar az bulunuyor ki. Efe buradaki şeyi kırmadı.
Ne?
Cahilliye cuhilliye nasıl bir şeyse. Buradaki şeyi kırmadı.
Ne?
Ben oraya bir yukarı kadar
Kömür zor bulunuyor dedi. Benim karşıma kömür çıktı.
şey aldı. Şimdi bunları da chest'e atalım.
Kömür oyunda en fazla bulunan şey. O adam kömür yok diyor, kömür oluyor.
Arkadaşlar şöyle gelelim. Arkadaşlar biz bu videoyu burada sonlandıralım. Kanala like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Dur ben kömürleri getireyim.
Bay bay.